Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery 2 oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Bulut var. Hoş geldin.
Hoş geldin diyorum.
Oy! <laughs> Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber son bir gücü alacağız. Fake Gun denilen bir güç.
Çok şirin.
Hemen aldım arkadaşlar. Ve böylece güçlerimiz tamamlandı. Hemen buradan Fake Gun'ı takalım. Evet arkadaşlar.
Bakalım.
Gördüğünüz gibi bütün güçler tamamlandı.
Çok da güzel ya bence.
Evet arkadaşlar, Fake Gun'ı taktık. Acaba bakalım katil olduğumuzda ne olacak? Bir dakika arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Ya Innocent arkadaşlar, innocent.
Hadi be.
Neyse arkadaşlar, bu arada kamerayı kapatacağım. Kullanım süresini veya kaç saniye kullanıyor diye görün diye. Kamerayı kapattım arkadaşlar.
Deniz burada dikkatli ol ha.
Tamam.
Paraları topla.
Paraları toplayın buradan arkadaşlar, bir emote alırız Ninja Rest diye.
Bu arada gem nasıl kazanıyor?
Ne? Gem mi? Buradan Robux yatırman gerekiyor.
Erdem nasıl oturmayı aldın?
Bak şuradan 800 altını alıyorsun.
800 altın kullanıyor mu?
Evet.
800.
Bak buradan da 900 elması bir efekt var. Çift elde kullanım.
Bu ne?
Yani iki tane bıçağın oluyor.
O çok güzel ama.
Evet ya. Şu elektrikli bıçak da iyi ama 1000 elmas istiyor.
Bence şu ikili bir şey daha var. Aynı anda iki kere kullanabiliyorsun bence.
Evet arkadaşlar, bu yeni bir videom bu arada. Evet arkadaşlar, elektrikli bıçak da iyi. Düşmanları zaptalıyorsunuz ve iskelete çeviriyorsunuz.
Aa, çok güzelmiş.
1000 elmas istiyor. Burada da alevli bıçaklar falan filan var.
Onlar gereksiz zaten.
Evet, sadece iki tane efekt gerekiyor bize.
Bir de şuradaki kim şu ne?
Ne?
Şu 8 30 300 gem.
Şu knife fashion bıçak algılama yani, o da gereksiz yani. Yani arkadaşlar aslında öldürme etkisi yok. Yani bıçak olduğunuzda şöyle mini mini bıçaklar falan çıkıyor. Efekti sonunda anladım. O efekti sonunda anladım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz murder olana kadar bekleyelim.
35.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu arada trade gelmişti. Biri de bana bir Heart Blade göndermiş. Ama onu reddetmek zorunda kaldım. Kabul etmişti. Neyse arkadaşlar, bizim Eternal bıçağımız iyi. Böyle boynuzları falan filan da var.
Çok güzel ya.
Bence bu bıçak bayağı iyi arkadaşlar.
Toksik silah bence pek Ne?
Yani Biogun silahı o.
Yok abi.
Evet.
Nereden düşüyor ki?
Bak şu Mystery Box'tan 2'de çıkıyor. Yani ben aslında trade'le aldım.
Bu arada bir tane şey var. Yani nedir adı böyle Rainbow'da Rainbow bıçak çıkıyor anlamadım şeyi.
Evet, Rainbow Box. Bak Red vermişti, tamam mı? Buradan aşağı indi. Sonra da buradan 4000 kaybı Broken almıştım. Sonra da öyle Bioblade aldım. Bioblade'le trade'lemiştim.
Broken mı trade'ledin?
Broken ve Shiny trade'ledim. Bioblade aldım öyle. Sonra da Eternal Tree trade'ledim.
Bence bu bak o pumpkin çok güzel duruyor pumpkin.
Bak, evet çok güzel duruyor.
Bak. Çok
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün güçlerimiz tamam. Bütün güçlerimiz açıldı. Yani bir tek Slayer'i gösteremedik.
Slide ne?
Hızlı bıçak atıyor. Çok hızlı bıçak atıyor.
Ha.
Ama arkadaşlar şimdi biz Fake Gun'ı kullanmayı deneyelim. Fake Gun'ı ilk defa kullanmayı deneyeceğiz.
Ben
Bu arada arkadaşlar Fake Gun'ı çok iyi bir yerde kullanmanız lazım.
çünkü yani şimdi Şerif'in yerine kullanırsanız arkadaşlar Şerif'i anlar ya da öldürür yani.
Önce evet. Evet.
Bir de Şerif'i yok etmeniz lazım, ondan sonra şey yapmanız lazım.
Evet. Evet, yani masumlar görmemesi lazım arkadaşlar. Yoksa sizin katil olduğunuzu anlar. Yani katilseniz şerifi masumdan uzak olduğu bir yerde öldürmeniz lazım. Sonra da fake gun kullanarak masumları kandırabilir ve kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bence güzel bir özellik olmuş.
Bence de
Bakın yani şöyle gösteriyor. Bıçak tabancaya dönüşüyor.
yani bir şey görünmez oluyor. Sonra yine tabanca geliyor.
Evet arkadaşlar, bu da hayat özelliğinde bug gelmiş bir tane. Bir tane bastığınızda ya ağzınız görmez oluyor ya da bıçağınız. Arkadaşlar gaz almak istiyorsanız alabilirsiniz. 6000 altın istiyor. Çok pahalı bir güç.
Ama çok işe yarıyor.
Evet. Görmez oluyorsunuz arkadaşlar. Aa, silah buldum.
Deniz dikkat et bu arada, ben kafana düşebilir birisi. Ve bana hep öyle oluyor bu nokta.
Dur ben bir yukarı çıkayım. Katili tamamlamalıyım.
Deniz bu arada yani bütün 40 altın toplarsan ayrıyetten sana XP geliyor 900.
Evet, XP 900 veriyor bedava.
Ondan böyle para çok işe yarıyor ya.
Evet ya. Aa, katil bu. Tamam, gördüm katili.
Gizlice indir bence, gizlice indir. Deniz shift lock, senin shift lock var ya. Çok kolay oynuyorsun onda.
Evet. Evet.
Haklı değil miyim yani? Ben
Aşağı atladı. Aşağı atladı.
pıs pıs de pıs de. Şimdi yukarı çıkıyor. Yukarı. Bak dikkatli ol.
Tamam, ben burada bekliyorum.
Bak. Hadi hadi.
Lan hayır.
Aga be.
Neyse. En azından bizim en önemli olmamız katil olmak ve şu fake gun'ı denemek arkadaşlar. Neyse. Bekleyelim.
Bence
Evet arkadaşlar, sonunda katiliz ama çok da uygun bir haritada katil değiliz maalesef.
şimdi Şerif'i öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar aynen Şerif'i öğrenmemiz gerekiyor. Ama diğerlerinin de tabii ki Şerif'in öğrenmemesi gerekiyor.
Şerif bakalım neredeymiş.
Arkadaşlar şunları bir trolleyek mi?
Dur.
Şerif'in dibinde Şerif'i öldürüp duruyor.
Bakın ben şerifim. Dermişim.
Bıçak orada katliam yapabilir mi?
Katliam harbiden yaratabilirdim ya. Arkadaşlar.
Çok zor kullanılıyor.
Evet ya, harbiden çok zor.
Şerif.
Allah belanı, şerif şerif şerif. Aa, vuruyordum be, vuruyordum be. Arkadaşlar çok zor bir mücadeledeyiz. Allah belanı. Ya az kalsın vuruyordum be. Az kalsın vuruyordum. Aa, burada bir AFK var, tamam.
Geliyor geliyor geliyor. Şerif.
Allah belanı, şerif arkada mı?
Arka arka arka. Arka arka silahı gördüm. Arka silahı gördüm.
Ah be. Hadi.
Oh.
Ya tutmadı ya.
Dur. Arkadan gelecek, arkadan gelecek.
Bence de arkadan.
Ulan bacını buldum.
Gel lan buraya.
Ne?
Ya abi.
Map'ten dışarı çıktı.
Ya nasıl zıplayabiliyor bunlar ya?
Map'ten dışarı çıktı.
Ah, birini öldürdüm, çok güzel. Ah be, Şerif'i öldürüyordum var ya. Şerif'i öldürüyordum. Vallahi Şerif'i öldürüyordum.
Abi hadi direkt yaparsın diye.
Ya bıçak at. Ah, ah tuttu vallahi. Allah belanı, silah aldı. Silah aldı. Silah aldı. Vallahi silah aldı. İnanamıyorum. Vallahi silah aldı. Silah aldı abi.
Şerif.
Allah.
Bulut bak. Buradan çıkabiliyorum.
Allah. Silah silah silah.
Map'in dışındayım.
Tamam, o da tuttu.
Bakayım bakayım.
Hadi.
Abi.
Ah be. Tutmadı ya. Tutmadı abi.
Şerif'i öldürdüğümüz için bir deneme bastım.
Arkadaş ölmüyor ki.
Ya abi çok arkadan geldi.
Öldürmem lazım.
Orada
Allah. Ya. Ya Şerif oradan gelmiş ya.
ben onu innocent sandım biliyor musun?
Bak şimdi.
Ya ben de nereden geldi diyordum ya.
Map'ten dışarı. Şimdi arkadaşlar.
5 kişi öldürmüşüm arkadaşlar.
Oo, XP geldi bize.
Evet arkadaşlar, sadece 5 kişi öldürebildim ya.
Ben güzel dedi ya.
Bence de güzeldi. Yani özellik güzel ama yani şurada bir yogan yani çıkıyor, evet.
Bulut cidden map'in dışına.
Neyse arkadaşlar, bir kez daha murder olursak yine açacağım.
Allah'ın
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, Yunus da oyuna geldi.
Hadi.
Arkadaşlar hemen konuşalım. Dur. Videodayım. Tamam. Videodayım. Videodayım.
O
Arkadaşlar bulutta da space var.
GG 15. B'deyim ben.
nasıl yani?
Videodayım. Evet arkadaşlar, murder olmayı tekrardan bekliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yunus ve Erdem gelmiştir. Bulut vardı ama şu anda kendi evine gidiyor. Neyse arkadaşlar, biz fake gun'ı kullanmaya devam edelim. Hadi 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 hadi. Ya şerif oldum ya.
Şerif oldum Erdem. Erdem. Vallahi şerifim. Vallahi şerifim.
Bu kızı yaptın. Arkandaki garajdaki.
Garajdaki mi?
İçinde.
Erdem ben vallahi şerifim.
Garajın içindeki.
Yo bu katil değil. Arkadaşlar şerifim, ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ah! Bu gördüm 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 siyahlı. Vurdum. Ah vuramadım. Nasıl vuramadım? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar arkasına. Sessizce. Vurdum. Lan! Çekilir misin aptal? Oğlum önümden çıkın. Lan ya abi nasıl vuramıyorum? Ya Allah nasıl ya? Nasıl ya? Vur hadi ya. Ya ben ya çekilsene aptal. Ya Allah vallahi vuramıyorum ya. Ya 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 kız. Teşekkür ederim. Ya çekilin aptallar. Heh öldü bari. Şu kız da öldü. Kız. Ya nasıl vuramıyorum? Heh delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim. Sonunda öldürdüm ya. Ne? Troll mü yapak diyor. Arkadaşlar bunlar delirmiş herhalde. Neyse arkadaşlar sonraki elimize hemen geçelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bulut az önce benim yanımdaydı ama şimdi Murder Mystery'e girdi arkadaşlar. Erdem de geldi. Erdem Murder bu arada. Kesin. Erdem neredesin? Allah nerede lan? Arkadaşlar Erdem'i bulmam lazım. Kanalizasyon. Aa Bulut, tamam Bulut. Tamam Bulut katil değil, sen katilsin net net yani. Erdem bu arada bir dakikadan az süre falan kaldı. Çok az süre falan kaldı ya. Evet. Bakalım. Evet dediğimiz gibi Erdem Murder. Erdem. Ya özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Ya ben kaçıyorum ya. Ben kaçıyorum. Arkadaşlar. Ses oluyor. Hop. Şöyle bir. Allah belanı. Bıçak elinde. Uy. Tamam. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Ya nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya? Nasıl öldüm ya?
Oh.
Erdem. Kaç kişi? Erdem Yunus'la şeyi öldüremedim Bulut hala. Erdem kız. Aa, silah yok. Silah yok.
Evet, bağlandı.
Yo, ben mi bugladım cidden? Çok az süre kaldı Erdem. Çok az süre kaldı.
Ne kaldı?
Erdem, Bulut ve Yunus kanalizasyonda bir tane kapıda saklanıyor. Onları öldür bence. Atla. Bari. Dur. Şu kızla şeye giderken bıçak at. At bıçağı. Ah. Şu kapıda kapıda kapıda. Kapıda. Heh. Tamam, iyi oldu. <laughs> Arkadaşlar Erdem'i sevindirdik bari.
Bir gacı kaldı.
Bakayım. Yo, daha 3 kişi var. 2 kişi kamyonun içinde saklanıyordu, bir tane kamyonun. Erdem kaç kişi öldürdün?
7 kişi falan.
Yazıyor mu? Kaç kişi öldürdün?
Allah, bana bıçak verecekti.
7 kişi mi? Allah'ım ya Rabbim ya.
Bana bıçak ver.
Gel gel, hospital seçecek, gel gel.
Ya bana bir trade attı.
Ne? Ne veriyor?
Deep Sea ve Hamas.
Deep Sea mi aldın? Space karşılığında. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Belli olacak.
Sen misin katil?
Yo, ben katil değilim.
Sensin değil mi?
Ya ben değilim. Kesin Yunus katil Erdem. Yunus katil. Yunus katil.
Gel lan kontrol testi.
Ya nasıl kontrol testi burada? Ofisteyiz. Nasıl kontrol testi olacak? Erdem bence Yunus katil. Arkamdan geliyor çünkü Yunus katil. Yunus katil.
Kim katil? Kim katil?
Ya Yunus peşinden geliyor. Ya Yunus yürü git, yürü git. <laughs> Erdem Yunus katil. Yunus katil. Yunus katil. Yunus katil. Nasıl öldüm lan? Yuh.
Sen mi? Yunus mu?
Bakayım kimmiş ya? Allah'ım ya. Aa, Yunus'muş, Yunus'muş. Vallahi Yunus. Oğlum Yunus'un belliydi. Belliydi. Erdem onu vurman lazım. Onu vurman lazım. Tamam, katili tanıyorsun. Yunus. Erdem neredesin? Oraya mı gittin? Erdem Yunus tam arkandan geliyor. Bıçak atıyor. Yunus tam gel. Erdem tuvalete girmek üzere, kadınlar tuvaletine. Oh, helal helal. Vallahi helal ya. Erdem şerifmiş arkadaşlar. Ben onun şerif olduğunu bilmiyordum.
Yani arkadaşlar boşuna fake gun kullanmayalım. Neyse arkadaşlar, Erdem Şerif de az önce ve Yunus da katil. Hadi bakalım sonraki oyunumuza girelim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar gene şerifim. Gene şerifim. Ya Erdem peşimden gidiyor. <laughs> Ya arkadaşlar Erdem katil. Erdem katil. Net Erdem katil. Erdem gelme, vururum.
Biraz sakin bir zamanı.
Aa, Erdem değilmiş ya. Ya Erdem senin yüzünden öldüm ya.
Bana ne vurmasaydın.
Ya niye peşimden geliyorsun o zaman? Aptal. Bir kızmış katil. Arkadaşlar Erdem yüzünden şerifliğimiz iptal oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu son oyunumuz olsun. Yani katil olduğumuzda son oyun. Arkadaş %34 şansım var ya. Benim hiç şansım yok ya. Evet arkadaşlar murder olduk. Ama çok iyi bir yerde kullanmamız gerekiyor. Önce içeri bir bakalım. Evet arkadaşlar. Ah. Şerif sanırsam dışarıdan bir yerden ateş etti sanki arkadaşlar. Fake gun'ı şu an kullanmayacağım. Arkadaşlar şu ikisini de öldürelim hemen. İkisi de şerif değilmiş lan. Neyse arkadaşlar. Belki ikisinden biri şerif olabilirdi. O yüzden ben de fake gun'ı kullanmak. Bak. Bak ben şerifim. Yanında gezeceğim, tamam mı? Şerifim ben. Ya koruyacağım kanka seni. Ya da murder dermişim. Hadi. Ah be. Hop. Arkadaşlar. Bundan sonra daha kullanamayacağız. Çünkü şerif ortaya gözüktü bile. Lan oğlum. Oğlum bir dur yerinde, bir dur ya. Heh, tuttum, çok güzel. Tutturdum. Ah. Şunu da tutturabilirsem hadi be. Hadi be. Şunu da öldürelim hemen, çok güzel. Tamam. Hop. Ay, oy çok iyi öldürmedim mi? Ne dedim ben? Ah. Hadi. Arkadaşlar çok zor. Vallahi çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor. Oy, taş şerifi de öldürdüm. Çok güzel. Çok güzel abi. Oy, bunu da tutturdum.
Vay be, kazandık. Vallahi kazandık. Arkadaşlar çok güzeldi. Bunu da silah yapalım. Arkadaşlar çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.